Genel izleyici.
Sektör Emlak'tan merhaba. Ben Melda Yücel Kocaalp. Bugün Sektör Emlak'ta doğrudan gayrimenkul sektörüne bakacağız. İş yapış şekillerini ve kentsel dönüşümden şehircilik planlarına nasıl iz düşümlerinin birlikte olup olamayacağını konuşacağız. İki değerli isim masada ve veriler içinde Ecem Hanım hemen grafiklerin başında diyelim. Merhaba Hakan Gümüş, Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı, değerli konuğumuz. Aynı zamanda GİSP Başkanı, aynı zamanda da Galatasaray yönetime girdi. Değerli yayın ortağım, tebrikler diyeyim. Bir Galatasaraylı olarak aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Oradan da takip edeceğiz faaliyetleri. Bugün bir diğer değerli isim GYODER Başkanı Mehmet Kalyoncu. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizde de ikinci dönem gerçekleşti. Seçimler geride kaldı GYODER olarak. GYODER'in ismi GYODER olarak tanımlaması kaldı ama içerik değişti. Onu da konuşacağım. Gayrimenkul Yatırımcıları Derneği olarak adlandırıyoruz artık. Bu içerik değişimi bir anlamda stratejilerin değişimi ve kapsam alanının değişimi mi? Onu da soracağım. Neler değişecek yeni dönemde diye. Ve Ecem Komsuoğlu, şehir plancısı, bize Mobil Broker'ın verilerini aktaracak. Ecem Hanım merhaba.
Merhaba Melda Hanım.
Az sonra geleceğiz size Ecem Hanım ama önce söylediğimiz gibi gayrimenkulün öncelikleri diyelim. Gayrimenkulün öncelikleriyle şehircilik öncelikleri değişebilir mi? Çelişebilir mi? Çünkü bir kentsel dönüşüm başlığımız var mesela. Kentsel dönüşüm dediğimizde bunun ne kadar sosyal dönüşüm olup olmadığı ya da mimari olarak istediğimiz o dönüşüm olup olmadığını hep tartışırız. Öncelikler nasıl bir arada denk gidebilir ve biz o zaman gerçek bir dönüşüm ve gelişimden bahsederiz?
Aslında söylediğiniz gibi gayrimenkul sektörünün bazen öncelikleri şehirciliğin öncelikleriyle bazı zamanlarda çelişebilir. O yüzden de aslında gayrimenkulü bir bütüncül bakış açısıyla yönetmek zorundayız. Yani bir örnek vermek gerekirse karanlıkta bir filin nasıl tanımlandığı sorulduğunda birileri kuyruğunu tutmuş, ötekisi hortumunu tutmuş ve bu kuyruktur demiş, ötekisi hortumdur, değil mi? Herkes bir parçasını tanımlayabilmiş. Gayrimenkulde de parça parça çözümler üretmeye çalıştığımızda bütünü bozabiliyoruz. Örnek veriyorum, imar barışı ile ilgili bir süreç kentsel dönüşümü kitleyebiliyor. O yüzden daha tepeden kuş bakışı gayrimenkulü yönetecek bir gayrimenkul konseyi, düzenleme kurulu veya biraz daha ileri giderek söyleyelim, gayrimenkul bakanlığı gibi bir yapıya aslında ihtiyaç duyuyoruz.
Başlı başına diyorsunuz. Çünkü önemli bir mevzu deprem gerçeği olan ülkede de. Siz ne dersiniz bu noktada Mehmet Bey? Öncelikler nasıl bir gider ve herkes <laughs> bir anlamda mutlu olur?
Evet, konu kent olunca birçok yönden konuya yaklaşmak gerekiyor. Tabii ki hayata dokunan ilk unsur burada yapılı çevre. İkincisi o de insanların hayatını etkileyen ekonomi. Kentle ilgili alınan kararlar baktığınızda bu yönlerde de etki oluşturabiliyor. Bu açıdan kentsel kalkınma kavramının daha derinlemesine düşünülmesi ve üzerinde ne tür olumlu sosyal etkiler oluşturulabilir, onunla ilgili çalışmalar yapmak önemli. Biz de GYODER olarak sadece gayrimenkulcülerin, gayrimenkul geliştiricilerin önemsediği konuları değil, aynı zamanda kent için önemli konuları da baz alıyoruz. Çünkü bir kent ne kadar değerli olursa gayrimenkulünüz de o kadar değerli olur. Eğer kentin yeni bir meydan düzenlemesi varsa ve o meydan insanlar tarafından seviliyorsa, insanları mutlu ediyorsa etrafındaki gayrimenkuller zaten değerleniyor. Ve özellikle Covid'den sonra birçok paradigmanın değiştiği bir dönemdeyiz. Eskiden kapalı alan üretmek marifetken belki şu an açık alan üretmek bir marifet oluyor.
Değil mi?
İşte çok yakın bir zamanda İstanbul'da yeni bir proje lansmanı yapıldı. İstanbul'da bugüne kadar görmediğimiz büyüklükte teraslar projede barındırıyorlar. Birçok farklı denemelerini göreceğiz. Covid bunu tetikleyecek ve gayrimenkulün konusu sadece çimento, demir ve betonu bir araya getirip bina yapmak değil. Tabii bunun için ihtisas sahibi insanlar tarafından bu konunun ele alınması lazım. O açıdan gayrimenkul sektörü ülkemizde daha rafine ve nitelikli insanların yer aldığı bir sektör olursa bu otomatikman kentlerimizin de sağlıklı büyümesine, gelişmesine sebep olacaktır.
Evet, her değişim gelişim değildir. Dediğiniz gibi bir gelişim olması için, işte marka kentler olması için, kentte yaşayanların da mutlu olması için hepsi bir bütün. Aslında Hakan Bey, biraz önce söylediklerinizi açarak gidelim. Mesela işte net brüt alan tartışmasından satışların tek bir veri üzerinden hareket etmesine kadar bugüne kadar hep dikkat çektiğiniz noktalar var. Neler değişmeli dediğimiz bu mutlu şehirler, marka şehirlerin oluşması adına?
Az önce bahsettiğim bu üst organizasyon veya üst yapı birçok farklı konuyu ele aldığında, yani ne gibi, hala yıllardır biz brüt alan nedir, net alan nedir bunu tartışırız. Buralardan çok ciddi sıkıntılar yaşandı. İşte öte taraftan satışların tek bir veri tabanında toplanması, şeffaflık namına ve kendi değeri, gerçek değeri üzerinden gösterilmesi memleketin gayrimenkul büyüklüğünü ortaya çıkarması açısından çok önemli. Bir yandan kentsel dönüşümle ilgili lisanslı kentsel dönüşüm ofisleri oluşturulması, bir yandan dijitalleşmenin kentsel dönüşümün içine sokulması, öte yandan erişilebilir ve sürdürülebilir konut üretmeyle ilgili yeni politikalar üretmemiz, gayrimenkul ihtisas mahkemeleri, yani o kadar farklı konu ve başlık var ki bu alanla ilgili bizim Hep beraber düşünmemiz gereken. Bunların çözümünün de ben tek bir elden yönetilmesi sayesinde olacağını düşünüyorum.
Evet, tek bir elden, tek bir veri tabanıyla aslında değil mi?
Evet.
Yani kayıt içi ve her şeyin sistemde olduğu bir veri tabanından bahsediyoruz tek elden derken.
Doğru. Bir de şunu da vurgulamak isterim. Hesap verebilir, şeffaf ve hukukun üstünlüğünün de içinde olduğu bir gayrimenkul sektörü kendi potansiyelini gerçekten ortaya çıkarabilecektir. Yani belediyelerin yönetiminin dahi yeni baştan düzenlenmesi, belediye meclis yapılarının yeni baştan düzenlenmesi dahi gerekiyor.
Önemli. Şimdi buradan devam ettiğimizde Mehmet Bey söylediğimiz gibi GYODER'de ikinci döneminiz başladı. Ama öyle bir dönem ki aslında GYODER'in açılımı da değişti. Eskiden Gayrimenkul ve Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği derken şimdi Gayrimenkul Yatırımcıları Derneği diyoruz aslında GYODER derken. Bu neyin değişiminin göstergesi? Yani neler bekleyeceğiz, neler göreceğiz GYODER stratejilerinde artık?
Evet. Aslında geçtiğimiz bir yılı genel kurul yapamadan biz geçirdik. Dolayısıyla aslında bir dönem GYODER'de 2 sene sürüyor. 1,5 dönem diyebiliriz. Bu dönemde biz aslında bizim için bir kuluçka dönemi oldu. Çünkü pandemiden dolayı herkesin düşünmeye, kendini sorgulamaya, yaptığı işlerin farklı bakış açılarıyla değerlendirmeye vakti oldu.
Değil mi?
Biz de GYODER'de bunu yaptık. Bir algı ve itibar araştırması yaptık. Aynısı 2016 yılında yapılmıştı ve 5 yıl içinde sektörün algı ve itibarı nereye geldi onu gördük. Bu bize bir takım içgörüler gösterdi ve bu noktada bir yol haritası çıkardık. GYODER 22. Yılına giriyor ve 22 yıl evvel gayrimenkulün sermaye piyasalarında yer almasının tek yolu gayrimenkul yatırım ortaklıklarıydı. Fakat artık gayrimenkul yatırım fonları, gayrimenkul sertifikaları var ve hatta biz de GYODER olarak çalışma yaptığımız konulardan biri kitlesel fonlama. Yani dünyada bunun örnekleri var. Siz bir mahalledesiniz, mahallenizde iyi bir dondurmacı istiyorsunuz veya bir kreş istiyorsunuz. Bununla ilgili bir gayrimenkul yatırımcısını beklemeden kitle olarak bir araya gelip onu fonlayıp onu hayata geçirebiliyorsunuz. Dünyada bu tür örnekler çıkmaya başladı. Bu açıdan biz sadece GYO yani Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği şeklinde bilinmek yerine Gayrimenkul Yatırımcıları Derneği olarak ismimizi değiştirdik ve bu hafta yaptığımız genel kurulda da bu oylandı, kabul gördü üyelerimiz tarafından. Önümüzdeki dönemde de daha bütüncül, yani biraz önce konuştuğumuz gibi holistik bir şekilde tüm yönleriyle ele alarak konuların ele alınması gerekiyor. Bu noktada da güçlü bir kültürle ilerlemek gerekiyor. GYODER köklü bir kurum, itibarlı bir kurum.
Biz yenilikleri de göz ardı etmeden yolumuza devam edersek bu geniş bakış açısını sektöre kazandıracağımızdan eminiz. Bu güçlü kültürü oluşturmakta da bizim 3T diye özetlediğimiz, kısalttığımız bir yaklaşım var. Tabiat, tasarım ve teknoloji. Yani tabiatla uyumlu, teknolojinin en güncel imkanlarından faydalanan ve hatta teknoloji üreten, iyi tasarlanmış, tasarıma değer veren bir yaklaşımla gayrimenkul sektörünün gelişmesi gerekiyor.
Evet. Hemen Ecem Hanım'a gidelim. Devam edelim sözlerimize sonra. Çünkü bir fotoğrafı çekelim. Yani biz bugünü konuşurken bugünkü veriler bize ne söylüyor? Ekonomik veriler gayrimenkul sektöründen nasıl bir ışık tutuyor? Konut ofis piyasasında güncel durum nedir? Ecem Hanım, nasıl özetleyebiliriz?
Evet Melda Hanım, gayrimenkule etkileyen faktörler Hakan Bey'in de söylediği gibi birden çok ama genel hatlarıyla burada söyleyecek olursak ekonomik durum, faiz oranları, arz talep ilişkisi, demografik yapı, beklentiler ve yasal düzenlemeler gayrimenkul sektörünü doğrudan etkiliyor. Genel hatlarıyla temel ekonomik verilere bakacak olursak, yıllık büyüme 2020 yıl sonu itibariyle %1,76 oranında arttı. Enflasyon yine bildiğimiz gibi %16,20 oranında arttı. Ama inşaat tarafında da bir büyüme söz konusu, %19,6'lık bir büyüme var. İşsizlikte bir yükseliş var ve gayri safi yurt içi hasılanın 5 trilyon 47 milyar olduğunu görüyoruz. Bunlarla birlikte konut piyasasına bakacak olursak yapı ruhsatında son bir yıllık dönemde %29,4'lük bir artış var. Ama buna zıt olarak yapı kullanma izin belgelerinde %11,4'lük bir düşüş görüyoruz. Konut satışlarında yine yapı ruhsatıyla orantılı olarak bir artış söz konusu, %11,2'lik bir oran var. Yine yeni konut fiyat endeksine baktığımız zaman %6 oranında bir artış görüyoruz. Konut kredisi skorunda yine bir artış var. Bu artış oldukça yüksek, %39,74 oranında. Aylık ve bileşik faiz oranlarında bir düşüş görüyoruz. Diğer taraftan hızlıca bir de ofis piyasasına bakacak olursak toplam stoğa baktığımız zaman 6,46 milyon metrekarelik bir stok görüyoruz. Boşluk oranında bir düşüş var. Oranı şu anda %22,9. Kiralama işlem hacmine baktığımız zaman 51.249 metrekarelik bir hacim var ve birincil kiraya baktığımızda metrekare fiyatları 25 dolar seviyesinde.
Evet, aslında pandemiyle birlikte iş yapışı, ofis, onların hepsi değişti ama rakamlar farklı şeye de işaret ediyor. Belki fırsat olarak da görüldü. Şimdi hemen süremizi de sağlıklı kullanmak adına peki ya bundan sonrası diyelim. Burada hep bir dijitalleşme başlığını konuşuyoruz. Mehmet Bey de teknoloji dedi. Yeni üretimden bahsetti, katkısından. Dijitalleşme dediğimizde biz neredeyiz? Bugün onun da bir fotoğrafını çekelim. Nereye, ne kadar gidebiliriz?
Az önce vurguladığımız noktalarla bağını şöyle kuralım. Şeffaflık ve gayrimenkul sektörünün potansiyelinin açığa çıkarılmasından bahsediyoruz. Ve bence bunun tek yolu ve yöntemi gayrimenkul sektörünün dijitalleşmesi. Şu anda biliyorsunuz diğer sektörler arasında neredeyse en geride yer alıyor gayrimenkul sektörü dijitalleşme hususunda. Ancak artık online satış ve bunun dijital imza ile sonlandırılması, online kiralama, biliyorsunuz 10 milyona yakın kiralama var ve bunların hiçbirinin kaydı yok. Yani biz kendi aramızda bir kira sözleşmesi imzaladığımızda bunu herhangi bir yere, herhangi bir kamu kurumuna gidip vermiyoruz farkındaysanız. Elektriği, suyu veriyoruz ama kira sözleşmemizi vermiyoruz. Buranın dahi dijitalleşip kayıt altına girmesinden inanılmaz ciddi fonlar ortaya çıkacak, depozito fonları ortaya çıkacak. Öte yandan yapay zekanın ve büyük verinin planlama ve şehircilik çalışmalarının içine girmesi de bizi çok daha doğru kararlar vermeye götürecek. Yani gayrimenkul sektörünün önünde muazzam bir potansiyel var. Dijitalleşme de bu potansiyeli açığa çıkaracak güçte.
Evet, YÖDER olarak peki yani teknoloji dediğinizde biz neyi anlayalım? Yaşamımıza nasıl yansıyacak, yeni planlarda ne çıkıyor? Karşımıza önümüzdeki dönemde neyi yaşayacağız kentlerde?
Evet, bunun ön koşulu tabii ki verinin oluşması, erişilebilir verinin olması. Bununla ilgili de sektörde en önemli veri kaynağı olan yine GYODER'in gösterge raporu. Bu veriler üzerine ancak bir şeyleri inşa edebiliyoruz. Biz aynı zamanda araştırmaya değer veren bir sektör olmasını da çok önemsiyoruz GYODER'in ve sektörde ilk defa bir İktisadi Araştırmalar Vakfı ile birlikte biz bir yüksek lisans tez yarışması başlattık. Buraya başvuru yapılan tezleri de kitaplaştırarak Telif Hakları Derneğimizde olmak üzere tüm iş dünyası ve sektörle bunu buluşturuyoruz. Araştırmaya değer veren ve verilerin erişilebilir olduğu bir sektör olmak önemli. Daha sonrasında dediğiniz gibi teknoloji. Bunun içinde fikir sahibi gerçekten parlak insanların gayrimenkul sektöründe de inovasyon çıkabilir diye inanması lazım. İşte bizim kuracağımız bir inisiyatifle biz bu inancı vermeye çalışıyoruz. Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'la birlikte PropTech, GYODER Gayrimenkul'de Dijitalleşme Merkezi'ni kurma adımını attık. Bununla ilgili İstanbul Kalkınma Ajansı'na başvurumuzu yaptık. İnşallah olumlu neticelenirse bu merkezimizi kuracağız. Öte yandan dünyanın en etkili kuluçka merkezlerinden biri San Francisco'da Silikon Vadisi'nde bulunan Plug and Play Tech Center'la birlikte bir işbirliğimiz var. Gayrimenkul ve inşaat sektöründeki teknoloji girişimlerinin keşfedildiği ve desteklendiği bir platform olarak bunu uluslararası işbirliğiyle hayata geçirmek istiyoruz. Burada uluslararasılaşmak önemli çünkü Türkiye'de startuplar için ayrılan kaynak belli. Bizim kaynağımız belli bir seviyede olsa da fikirlerimizin sınırı yok.
Değil mi?
O yüzden iyi bir fikir de kaynak bulmasının önünde hiçbir engel yok. Ancak işte bizim oluşturmaya çalıştığımız gibi doğru platformlar olursa. Bu noktada Gerçekten etkili adımlar atmak istiyoruz. Mesela bunlardan birisi de şudur. Fikir sahibi gayrimenkul girişimcilerinin sektörle daha yakın olması. Yani Teknopark'ta ofisinizde, toplantı odasında vakit geçirmektense şantiyede olmak, satış ofisinde olmak, tesisin yönetim esnasında orada bulunmak ve oradan veri toplamak çok önemli.
Evet, işin başında ve içinde olmak.
Biz oluşturacağımız bir komite ile aynen öyle. Ve bunu ancak sivil toplum kuruluşları hızlandırabilir. Biz de bunu inşallah yapmaya çalışacağız önümüzdeki dönemde ve Türkiye'nin en büyük hacme sahip sektörlerinden biri olan gayrimenkul sektörünün teknolojiyle daha yakınlaşarak ve inşallah teknoloji üreterek çok daha büyük katma değer sağlamasını hedefliyoruz.
Kesinlikle. Evet, hemen Ecem Hanım'a gidelim. Çünkü gayrimenkul dediğimizde sadece konuttan bahsetmiyoruz. Ticari gayrimenkuller, AVM'ler, lojistik, turizm ve otel sektöründe son durum nedir? Ecem Hanım'dan bu notları da alalım.
Evet Melda Hanım, alışveriş merkeziyle devam edecek olursak 2021 yılının ilk çeyrek sonuçlarına bakalım. Toplam stokta şaşırtıcı bir şekilde aslında yüksek bir sayı var. 447 AVM artı 29 tane şu anda proje halinde bir AVM projesi olduğunu görüyoruz. 1000 kişiye düşen kiralanan alana baktığımız zaman oldukça yüksek 163 metrekarelik bir alan var. Ciro endeksi ve ziyaretçi endeksinde düşüş görüyoruz AVM'lerde. Devam edecek olursak lojistikle birlikte toplam stok metrekarelerine bakalım. 10 milyon gibi bir metrekare var. Stoğun arttığını görüyoruz. Proje halinde yaklaşık 2 milyon, inşaat halinde yaklaşık 500 bin metrekarelik bir hacim var. Kiralama işlem hacmine baktığımız zaman 24 bin civarında. Boşluk oranlarına bakacak olursak Avrupa'da, yani İstanbul şehri Avrupa yakasında %5 oranında bir şu anda artış durumunda stokta. Anadolu yakası %2.7'lik bir boşluk oranı var. Bu oran şu anda düşüşte ve Kocaeli'nde %4.2 olarak karşımıza çıkıyor. Yine bu oran geçen yıla kıyasla düşüşte. Turizm ve otel sektörüne bakacak olursak toplam ziyaretçi sayısında Türkiye'de son bir yıllık dönemde 1.1 milyon kişi olarak görüyoruz ve bunun şu anda azaldığını görüyoruz. İstanbul iline bakacak olursak 690 bin kişi civarında. Turizm gelirinde 3.6 milyar dolar olarak karşımıza çıkıyor. Kişi başına ortalama harcama yükselişte 804 dolar olarak karşımıza çıkıyor ve doluluk oranlarına baktığımız zaman İstanbul ilinde doluluk oranlarının azaldığını görüyoruz.
Teşekkürler Ecem Komsuoğlu. Son bir cümle. Mehmet Bey, ne diyelim saniyeler içerisinde bu verilerin üzerine?
Evet, Gayrimenkul Yatırımcıları Derneği diyoruz ya, yatırımın bizim için çok daha önemli anlamları var. Ecem Hanım'la birlikte biz GYODER ve ULI ile birlikte yürüttüğümüz mentorluk programında birlikteyiz. GYODER bir patronlar kulübü değil. GYODER sadece arsaya yatırım yapan bir oluşum değil, bir fikir platformu.
Ecem Hanım gibi veya birçok kurum ve genç girişimci gibi geleceğine yatırım yapmak isteyen herkes de GYODER çatısı altında derneğimizin imkanlarından faydalanıyor.
Bu da önemliydi gençler adına, değil mi? Çok teşekkürler. Hakan Gümüş, Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı, yayın ortağım, aynı zamanda Galatasaray Emlak AŞ Yönetim Kurulu üyesi. Teşekkürler Hakan Gümüş ve değerli konuğumuz Mehmet Galyoncu'ydu, GYODER Başkanı.
Teşekkürler.
Bir kez daha teşekkürler. Ecem Komsuoğlu, şehir plancısı Ecem Hanım'dan da Mobil Broker'ın verilerini aldık. Ecem Hanım, bir kez daha teşekkürler diyorum. Ve sonuna geldik. Umarız haberler de iyi gelir. İyi haberlerle karşınızda oluruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.